Aa, o ne?
Maaşlı gibi para gelsin net ama zengin de olabileyim. Ya kanka öyle bir şey olabilir mi ya?
Bir de birisinin altında çalışmayayım.
Hayır, birisinin altında çalışmayayım. Maaşlı gibi para gelsin. Bazı aylar çok tavana çıkabilir. Tamam çok güzel. Yani bunu herkes ister ki yani. Evet bizim biraz evet hayat biraz o tarafa getirdi.
Bizi hayat biraz buraya getirdi.
Sonra biz de keyif aldık. Oh dedik, hayat iyi ki buraya getirmiş yahu. Nasılsınız arkadaşlar?
Uzun bir aradan sonra Akşam Sohbeti Podcast serisinden bir bölüm çekelim dedik.
Ece'nin böyle es verip sonrasında bana bir şey atıfta bulunması. Hani böyle şey yapıyorsun.
O zaman
Aynen hani o es sen devral da devamını getir gibi.
nasıl geçti görüşmeyeli?
Sen ne?
Evet, benimki de seninle geçti tatlım.
Evet yani çok görüşmemezlik olmadı.
Siz bizi o kadar görmemiş olabilirsiniz.
Nerede o ürünü?
Bize sormak istediğiniz bir soru varsa bize sorabilirsiniz. Çünkü aynı şekilde devam ediyoruz. En son videoda şey demiş. En son videoda Facebook...
Ne demiştin lan, ne demiştin? Bıçak diye şey yaparken beni patlatırsın burada.
Tamam. Ama bir kere kullandık onu, artık bir daha patlatmam.
Doğru yeter, patlatmayın arkadaşlar beni ya.
Daha
Kötü emellerine alet oluyorum insanların ya.
kötü emel değil.
Patlattın beni daha ne?
Ama o benim kötü emelim değil ki, sen bana bir şey söylediğin için hak ettiğini buldun.
Hak ettiğini bulmak. Keşke her şey böyle bu kadar net işlese.
Aynen. İşte bazen insan kendi işini kendi halletmesi gerekiyor. Geçen videoda demiştim ki Face reklamlarına bakıyorum. Ya ben denedim ama o kadar iyi bir dönüş alamadım. Büyük ihtimalle ayarlarını doğru yapamamışımdır. Sizden hani kullanan varsa aşağı yazsın. Instagram reklamını Facebook işte business üzerinden değil de direkt Instagram üzerinden verdiğimde ben daha iyi sonuç aldım. Çünkü daha önceden kaydettiğim kitleler vardı. Belli ilgi alanları.
Ben bir yerden sonra koptum orada, hiç dinlemiyorum seni. Evet.
Senin yaptığın değil çünkü benim yaptığım bir alan ya.
Tamam işte koptum işte o yüzden.
Evet. Yani sen sadece takipçi sayımızın artmasına bakıyorsundur.
Yani evet.
Küçük işletme sahibi iki kişi olmak, tek kişi olmaktan kesinlikle daha iyi.
Evet.
Çünkü görev dağılımı yaptığında bazı şeyleri düşünmüyor oluyorsun. Ben mesela önceden Trendyol'u daha fazla bakıyordum. Bir yerden sonra kendi telefonumda uygulamadan çıktım. Sadece senin telefonunda açık. Gelen siparişe ben sadece masanın başına oturduğunda bakıyorum artık. Sabah hani sipariş yaparken.
O işte bende.
Ama mesela Instagram'da ben ilgileniyorum. İşte gelen kapışmaktan değil, görev dağılımından bahsediyorum.
Tam kapışmıyoruz.
Bu aslında şeyi rahatlatıyor.
Tabii sonuçta iki kişisin. Sen çoğu zaten hani dedi ya mesela bir şeyler yapıyorum. Tek başına yapıyorsun işte.
Hı hı.
Hep konuştuğumuz gibi stresi de tek başına yönetiyorsun. Bir de abi full koşturmak çok zordur.
Ya iş gücünü de tek başına yönetmek aslında çok zor.
Evet.
Tek kişi yapılacak bir şey mi? Kendinizi geçirmek için yapacaksanız belki yeterli efor sarf edebilirsiniz ama yine de para verip atıyorum sosyal medya yöneticisi tutabilirsiniz. Bazı görevleri üstünüzden atmak ya da ürünleri kendiniz yapmayabilirsiniz. Alsat yapıyorsanız geri kalanını kendiniz uğraşabilirsiniz.
Ya millet çelik kolye alıyor mesela, gidiyor İstanbul'dan. Sonrasında alsat yapıyorlar. Hani sadece fotoğraflıyor.
Hı hı.
Bir de fotoğraflıyor.
Evet.
Shopee'ye yüklüyor. Zaten aynı fotoğrafları yüklüyor. Ya da işte Trendyol'a.
Hı hı.
Yani kendi sitesine ya da hani öyle öyle satıyor. Hani o mantıklı, onu yapmıyorsun sonuçta ürünü.
Yani bir adımdan artık çıkman lazım. Yani kendi işin böyle bir küçük işletme ve internetten satış yapıyorsan her adımı kendin yapmak çok yorucu. Bu adımlar neler diye Şunu şuraya ben yazayım onları.
Doğru.
Bunlardan verebildiğinizi birilerine verin. Mesela paketlemeyi aile üyelerine verebilirsiniz. Kargolamada size yardım edebilirler. Hani niye aile evinde kalıyorsundur?
Ben güvenmem ama.
Mesela yardım ederler.
Ya kim şey diyecek, anacığım şunu paketler misin? Hemen terlik geliyor.
Değil mi? Bazı etrafınızdan olabildiğince yardım alın derim.
O iş yaş.
Bilgi vermeye.
Komşularınızdan yardım alın. Deyin ki teyzeciğim deyin.
Evet.
Benim deyin paketlemem gerekiyor. Oğlunuz müsaitse bisikletle, motosiklette yoksa ya bisikletle kargoları bırakabilir mi?
Aa, bak mesela çok iyi olur. Aşırı güzel olur. Çünkü kargoya yürümek çok zor.
Neden? Çünkü bizim buradaki komşu çocuğu benim. Kargoya ben gidiyorum.
Evet, motorlu kargoya giden Rutkay oluyor.
Hani aynen. Hani çok zor, çok zor diyor da sanki bir paşam gitmiş mi? Aha, görev dağılmış işte mesela. O komşu çocuğu benim. Oradaki neydi onun adı? Başka ıvır zıvır böyle saçma sapan şeylere bakan da Ece.
Tabii pat pat bitmiş. Hemen bir koşu Karabağlara gidip pat pat al gel.
<laughs> Patlatacak beni. Beni Yok yok, patlatacak beni.
Yok yok pat pat al gel. Yok yok vallahi yok yok.
<laughs> Vallahi patlatacak.
Pat pat bitmiş.
Olmaz. Yemem ben bir daha. İkinciyi yemem.
Ya bu tarz şeyler bence görünmeyen işte zorlukları bunlar. Başka görünmeyen zorluklar neler diye.
Ya öğüne bağlı şimdi. Nereden bileyim ben? Hani
Üründen bağımsız mesela genel işin sence zorlukları neler? Aklına şu anda ilk gelen ve dışarıdan görünmeyen zorlukları. İşe girerken hiç fark etmeyeceğin.
kargo teslim. Çünkü mesela insanlar şey diye de bakıyor. İşte mesela ben çalışıyorum zaten bir işte. Gider benim vaktim de var. Gider bırakırım. Abi yok, öyle olmuyor yani.
Bir de sen bir işte çalışıyorsan saat...
Gerçi bilmiyorum, kargo yeriniz çok yakınsa harbiden şimdi mesela atıyorum işim X kargonun yanında. E abi gittim harbiden buraya. Sonrasında dedim ki lan zaten evde yapmıştım, şuraya geleyim bırakayım. Hani o bir şans.
Hı. Ama kaçta çıkıyor, gidiyorsun, kaçta dönüyorsun? Kargo şirketlerinin çalıştığı saat aralığında sen işten çıkıyor musun?
Tamam işte o kaçıyorsun işte oradan. Abi ben bir sigara diyorsun.
Ben bir doktora gideceğim diyorsun.
Sen sigara içmiyordun diyorlar. Abi başlayacağım galiba diyorsun. Gidiyorsun pıt pıt kargonu hallediyorsun, pıt pıt geliyorsun sonra. Sigaraya ta şeye gidiyorsun ama neydi onun adı? İki blok öteye. <laughs> Sanki Amerikan dizisi.
Çünkü sigara da almamışım.
Aynen hani.
Biz bu arada içmiyoruz.
Evet, içmiyorum. <laughs> Saçma sapan.
Mesela internetin yavaşlatılması olabilir.
Dünyanın her yerinde göreceği gibi bir şeyle olduktan sonra internet yavaşlıyor. Ve internet yavaşladığı için senin aslında bu görünen zorluk değil. Bu görünen köstek.
Görünmeyen köstek.
Görünmeyen köstek. Zaten yaşamaya çalışıyorsun. Dolayısıyla bir de öyle bir faktör görünce işin içine
Sabah bir kalkıyorsun. Aa hiç sipariş gelmemiş. Instagram'a girmeye çalışıyorsun. Instagram'a giremeyince diyorsun ki abi, o ülkede bir şey olmuş. O yüzden de bana sipariş gelmemiş.
ya dünyada nereden bileceksin şimdi?
Ya da dünyada evet.
O yüzden görünmeyen zorluk başka bir tane daha sayayım hemen. Abi hepsi görünmeyen zorluk ya. Görünen zorluk yok ki. Görünen zorluk söyle.
Ne satacağını bir bulmak mesela görünen bir zorluktur.
Tamam ama zaten onu bulduktan sonra zaten e-ticarete girersin.
Ya hani en başta bu işe girmek istiyorsa hani ne satacağım diye düşünebilirsin. Şeyi bulduktan sonra, nerede satacağını bulduktan sonra artık iş çok kolay görünebilir. Ama nasıl paketleyeceğin mesela.
Ama bu zorluk değil zaten, bunu göze alıyorsun. Sen mesela girerken zorluk gördüğün ne vardı? Hiçbir şey yoktu abi zorluk gördüğün.
Ama biz de öyle hani böyle biz Yani bir anda kendimize işimizi
Vallahi yoktu. Tek zorluğu şey olabilir ilk de. Patent alma. O
ama onu da yolda patent almamız gerektiğini öğrendik.
tamam hayır ilk şu anda hani mesela izleyenler için ilk zorluk. Patent almak o kadar zor değil bu. Sadece isimle alakalı sorun olabiliyor. Ya da isimli resimli alabiliyorsan onda zorluk olabilir. Bizde olmadı.
İsim bulmak, hani logo bulmak,
Aynen isim bulmak. Karakter sonuçta o bir mağazanın karakteri. İşte zaten e-imza hani bir şey değil. Sonra Trendyol başvurusu ya da bir şey bir şey.
imza sirküsü falan, onlara gittin, şeyleri hallettin.
Tam da onlar çok bir şey değil ya. Bir tane veri USB şey. O senin e-imzan oluyor.
Hı.
Zaten başlangıç yani bu hani.
Zorluklar.
Hani ben bu işe gireceğim dediğinde zaten ilk onları yapıyorsun.
Peki sizin mesela sizi engelleyen ve bu beni zor geliyor o yüzden de şu anda girmiyorum dediğiniz, belki bizim fark etmediğimiz bir zorluk vardır.
Hı,
Biz de onu kendimiz nasıl çözdüğümüzü size anlatırız. Çünkü biz böyle bir anda kendimizi işin içinde bulduk.
mantıklı. Evet bizim biraz evet hayat biraz o tarafa getirdi.
Bizi hayat biraz buraya getirdi.
Sonra biz de keyif aldık. Oh dedik hayat iyi ki buraya getirmiş yahu.
Biz de öğrenmeye başladık küçük küçük.
Evet. Yani aslında biz tecrübeyle öğrenmeye başladık da sonuçta bu durumdayız. Ben keyfim yerinde, memnunum. Bence işin zorluğu stabil olmaması. Mesela ama bir insan olduğunda da saçmalık var. Mesela şey diyor. Maaşlı gibi para gelsin net ama zengin de olabileyim. Ya kanka öyle bir şey olabilir mi ya?
Bir de birisinin altında çalışmayayım.
Hayır, hayır birisinin altında çalışmayayım. Maaşlı gibi para gelsin. Bazı aylar çok tavana çıkabilir. Tamam çok güzel. Yani bunu herkes ister ki yani. Ama mesela oradaki zorluk aslında şunu göze almak. Tamam evet abi biz 3 ay
Rekor kıracaksın atıyorum.
rekor kıracaksın. Ama mesela bir gelecek başka bir 3 ay.
Hiç iş yapamayacaksın.
Yani eksiye belki geleceksin çünkü bir şeyler almış olacağım, mal almış.
Hı.
Zaten iyi gidiyor diyeceksin. Hani mükemmeliz diyeceksin, mal alacaksın. Sonra tak diye bir şey olacak. Öyle olunca da işte bence işin zorluğu biraz şey, önünü kestirilememesi. Bence bu zorluk değil ama bence keyifli kılan şey bu bu arada.
Birazcık böyle heyecanlı olduğu için mi?
Değişken. Hani mesela evet abi stabil bir şey mi yapmıyorsun. Mesela ben sabah 8 akşam 5 işe gidip sonrasında da şu kadar paramı alayım. Akşam 5'ten sonra da böyle zaten yorulmuş oluyorsun. Ya bu arada insana yorulmadığında bile zaten sonuçta bir yerde oturuyorsun ya hani 8 saat.
En kötü iş. Bir de yol yorgunu oluyorsun.
Hayır, evet yani biz İzmir'de yaşıyoruz.
Yere gidip geliyorsun.
O kadar yol yorgunluğu yok. Hani
Ya ben Lidya'yı dolaştırırken konuşuyorum. İnsanlar bayağı uzun sürede işten eve geliyormuş. İzmir'de bile.
tam çıkış saatine denk geliyordur.
Biz düşünsene bazen malzeme almaya Pınarbaşı'na gidiyoruz.
Herkesin çıkış saati sonuçta 8-5. Evet çok.
Onu mesela 5'e getirmemeye çalışıyoruz.
Ulan Pınarbaşı'nda da ağzına sıçayım tırlar geliyor ya oraya. Hani normal taşıt olsa dersin ki okeyim de tır geliyor.
Tamam mı?
Valla zor.
Yani o taraftan herhangi bir yerde çalışıyor olsan nerede oturduğunun önemi yok o şeyde ki. Bir yerden bir yere gidiyorsan kesin ana bir...
Var var. Mesela atıyorum. Hayır. Mesela atıyorum bizim nasıl arkadaşlarımız işine yakın bir ev seçiyor.
Hı.
Mesela onu yaparsan o kadar zorluk çekmez. Mesela atıyorum Pınarbaşı'nda oturuyorsun. Buca çıkışında oturdun. Zaten Buca çıkışı Pınarbaşı devamı. Hani otobana bağlanacaksın gireceksin direkt şeye Buca'ya.
Ama atıyorum senin işin farklı yerde, benim işim farklı yerde. Hangimizinkine yakın bir yerde oturacağız?
Tabii ki de benimkinin yakınında bir yerde oturacağız.
<laughs> Soruya bak ya.
Ama.
Senin yanın benim yanım bir tanem. Sen de bu işe sürüklüyor.
Evet şimdi hiç ben yürüyerek gidip geliyorum şu anda Lidya ile. Sen de motorla gidip geliyorsun. O da kargoları götürdüğün için.
Komşunun çocuğu.
Niye sen de gel yürü bizle diyorum.
Komşunun çocuğunu da yürütüyor. Hani hem götürdüğü yetmiyor bir de yürütüyor. Vallahi mükemmel.
Keyifli bence. Bence en başta başlarken bunları göze alabilmek için ki çünkü birkaç dönem çok zor geçiyor. Ya kafanda oturtuncaya kadar.
Bence işin en keyifli tarafı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Max seviyedeyken o hazzı almak.
Ama tamam da ilk girdin mesela.
İlk yılda zor.
İlk girdiğinde herkesin zordur.
Bizim de zordu bu arada. Herkesin zordu.
Bir de işi bilmiyorsun ya ilk girdiğinde. Ne olacağını bilmiyorsun. Önünü kestiremiyorsun. Ürünün satacak mı bilmiyorsun. Kazandığın para sana yetecek mi bilmiyorsun. Mesela o kısmı biraz zor.
Ama şimdi mesela atıyorum kaç para kazanman gerekiyor ki sana yetsin? Yani bunu da evet bir kendi içinde okeylemen gerekiyor. Mesela çoğu insan da büyük ihtimal ailesinin evinde yapıyor şu anda. Hani oradan bir gelecek hani gibi.
Biliyor.
Öyleyse de bir şey söyleyeceğim. Girdiğinde evet abi çok zor. Hani kolay değil ama her şeyi çok iyi araştırman gerekiyor. Yani mesela atıyorum bu komisyondur, kargodur, bir şeydir, bir şeydir. Hani sana kaç para geleceğini iyi çözmen gerekiyor. Çünkü ben Trendyol'da çok insanın battığını görüyorum. İşte para kazandığını sanıyorsun ama kazanmıyorsun aslında. Mesela onu gözettiğinde her türlü kazanıyorsun aslında.
Görünmeyen maliyetlerin oluyor.
Evet, görmeyen maliyetlerinde.
Ya da biz kargoyu gönderiyoruz, hazırlıyoruz. Cam bir ürün.
Hı.
Bize paramparça dönüyor.
Evet. Hem malın kırılıyor hem kargo parası ödüyorsun.
Şimdi mesela bunu fark edemiyorsun.
Hı hı.
İlk gönderdiğim 5 paketin 5'i de kırıldıysa demek ki yanlış gönderiyorsun. Tamam, bu mesela öğrendiğim bir şey. Ama sen gönderiyorsun gönderiyorsun, kırılmıyor kırılmıyor.
Kargocu bu çok kötü davranıyor yani.
Hani çünkü sen ne kadar iyi kargolarsan kargola çok demoralize olmaman lazım. Bunu
Mesela diyor ki 5 tane ürün yolladınız hepsi kırık. Abi demek ki bir yanlış yapıyorsun. Tamam doğru söylüyor. Ama mesela atıyorum 1000 tane ürün yolladı. 3 tanesi ya da 5 tanesi kırık. Buna bakmazsın ya.
ama işte bu yüzden de ürünü kaldırmaman lazım. Ondan bahsediyorum.
Kim kaldırır canım 1000 tane satışta 5 tane kırıldı diye. Kaldıran da bıraksın. Net.
Bazı kargolar var. Geliyor, hiç daha müşteriye ulaşmamış bile ve müşteri sonra bize dönüyor sanki biz geri iade etmişiz.
Evet.
Bilmiyorum,
Bak sadece bir yerde oluyor. Bak sinirlendim yine aklıma geldi.
bence kargo şirketinden değil, belli şubelerde çalışan ya da bilmiyorum nedendir, hiçbir fikrim de
Kargo şirketinden. İşte tam da kargo şirketinden. Ha, gerçi ben hepsini tabii evet toplu bir şey oluyorum da. Ya ne bileyim ben Çankırı'daki bir atıyorum X kargonun kötü yollayacağını.
Ya bir şeyler olmuştur ama sonuç olarak bu olabiliyor.
Ama mesela çok ya olabiliyor.
Sen o kadar uğraşıyorsun. Belki de düşünsene, senden alışveriş yapan herkes birer ürün alıyor. Bir kişi senden 10 tane ürün almış. Sen bunu böyle çok heyecanla gönderiyorsun. Daha müşteriye ulaşamadan kargo şirketi sana geri getiriyor. Ya şu da olabiliyor. Yanında başka bir paket patlamış oluyor. Yağ olabilir, deterjan olabilir, o tarz bir şey. Üstüne bulaşıyor. O yüzden sana geri iade ediyorlar paketi.
Koca kutuda ne yolladı acaba? Göğsüme bakıyor.
Gidiyordu adam. Aa, o ne?
Poşetini yollamış herhalde.
Bu ne?
<laughs> Biliyorum.
Soya sosu mu bu?
Galiba.
Biri tavuk yemiş kargoda.
3 günde ya simit yiyen gördüm.
Biri tavuk yemiş. Sherlock Holmes gibi hissediyorum şu an. Hayır, biz tutsalar daha iyiymiş bu şekilde vakumlayacaklarını, şey yapacaklarını.
Çok da uğraşmışlar. Herhalde ona dokunmak istememiş kimse. Ama bizim bir tanesi böyleyse düşünsene şubenin halini.
Ay ne? Ortaya vali kebabı söylediğinizde o mu saçıldı nedir?
İadeye
Neyse, bence yani aslında işin görünmeyen zorlukları var ama bu yüzden yılmamak lazım.
Yüzden yılmamak lazım.